Hangi burcun ipiyle kuyuya inilmez? Eyvah. Koç. Koç alır ipi ilk başta kendi iner, inilir. Boğa. Güvenlidir o, inilir. İkizler. Hangi ip? <laughs> Gitti o arada inilmez. Yengeç. Yengece de güvenilir, inilir. Aslan. Aslan, ip benim der, kendi iner, biz ortada kalırız. Aslında inilmez diyeceğim ona. Başak. Başakla inilir, bir de çok böyle nizami inersin yani onunla kuyuya. Terazi. Terazi karar veremez. İnsen mi, inmesen mi, seni de atabilir mi, çıkartabilir mi? Çok inilmez diyeceğim ona. Akrep. Eğer beni seviyor ve güveniyorsa inilir ama beni sevmiyor ve güvenini kırdıysam boynuma dolar o ipi. O yüzden ikisini birden seçiyorum. Yay. <laughs> ya ipi aldı böyle sallaya sallaya gidiyor. Yok inilmez. Oğlak. Oğlak bunu görev atledeceği için inilir. Kova. O zaten matematiksel hesaplamalarını da yapmıştır. Onunla da inilir. Balık. Yok. <gülüyor> <gülüyor> Çabuk değişiyor bunlar.